Merhaba. <laughs> Evet, evimize hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Merhaba. Merhabalar. Bugün yılbaşı için evimizi süslüyoruz ve buna tanık oluyorsunuz siz de. Abi bir ışık yürüyor. Oha bu kim? Merhaba. Alışveriş yaptık. Yılbaşı.
Sita gibiyim.
Ben?
Şu kapitalizm ya. Şu kapitalizm.
Ya gerçekten yılbaşında ben kapitalizmin kölesi olmaya okeyim yani.
Ay şu Mart'ı seviyoruz ulan. Seviyoruz. Ben
Bugün yazdan kalma bir gün yaşanıyor Çanakkale'de. Gerçekten uzun zamandır hava o kadar soğuk ve kötü ki. O yüzden bu anın tadını tabii ki de biz çıkaracağız yani Çanakkale'liler.
Herhalde.
Yeni koronayız.
Herhalde.
Ben galiba asla kışı sevmeyeceğim.
Aa hiçbir zaman.
Ben çok
Hiçbir zaman ya.
Hayır yani şu güneşin vuruşunun verdiği hissin iyilik.
Zaten güneş arka görünmüyor galiba.
Şöyle bir 05'teyiz şu an.
Ben gözükmüyor
Gözüküyorsun 05'teyiz. Şöyle bir sofra yaptık.
Her günümüz ya.
Bir yerde oturup kahve falan içecektik de.
Her günümüz. Her günümüz. Onu da yapacağız birazdan.
Onu da yaparız.
Ama canım çok cips çekti.
Ama
Ne yapabilirim? Kafede cips mi yiyelim? Ben yerdim. Şu ikisi yemez. Ben yerdim. Ben yerdim.
afiyet olsun. Her genç kızımız gibi son zamanlarda taktığımız bir program mevcut Big Five.
E Zeynep Sude. Bunu söylüyor kadın.
Ee, Ekin yüzünden bu programa başladık. İkinci. Başta Ekin sadece izliyordu ve biz hani o kadar da takmıyorduk aslında.
Benim için önemli. Saçımı düzelttim fark ettim.
Fark ettim.
İki
Biz başta çok da bizim için önemli bir program değildi. Hiç bilmiyor kızların adlarını falan asla bilmiyorduk ama Ekin bunları yakından takip ediyordu. Sonra bir bağımlılık oluştu. Nur'da da, bende de.
Evet, birinci bölümden itibaren oradayız.
Gerçekten ve bizim salı perşembe yani yemek masamızda Big Five açılıyor ve e, Ekin özellikle canlı yayınlarını falan izlemeli bir
Artık haftada her gün.
Çay saati.
e, takıntılığı vardı.
Her türlü.
Ve şimdi
Ezgi ile bu arada konuştuk biz.
hmm, şöyle crush'ıyla konuşunca kızlardır. E, ne diyordum ya durun. Ha, ve şu an her gün var.
Bu da benim hayattaki tek
Yani bizim yoğunluk ya bizim mesai. Okuldan gelip dün Ekin'le bakın sadece dörtte şöyle kaydırdık kaydırdık kaydırdık. Video yüklendi daha saniyesinde.
42 saniye oldu ve dün 2 dakika geç attınız Tolga Bey.
İlk saniye. Evet iki dakika geç atıldı bu arada. İzledik. Ee, seviyoruz ve Melis izlemiyor. Melis için çok kötü bir hafta olacak. Bazı kısımları atlıyoruz çünkü çok sıkıcı geliyor. Özellikle Tolga yani şimdi kötü bir şey söylemek istemiyorum ama çok kendisini yetkili bulmadığım için onun yorumları benim için hiçbir önemi yok.
Ben atlamaya dayanamıyorum.
O yüzden ben oraları atlamak istiyorum ya da hızlandırmak. Ama Ekin normal hızda hepsini sonuna kadar izlemeyi tercih ediyor.
Hayır.
Biz Nur'la sürekli atla falan diyoruz.
Anlıyorum.
Tamam da bir şey yapıyorsanız hakkını vereceksiniz.
Yok sağ ol.
Orada o kızlar, o kızlar bizim için performans sergiliyorlar.
Bu şekilde yani Big Five'ımız hadi. Doğru.
Kimi destekliyorsunuz yorumlarda yazın.
Bunu söyleyeyim dedim. Siz kimi destekliyorsunuz yorumlarda yazın. Bizim ya ben bilmiyorum. Ayça'yı Big Five koyarım. Ayça e, Ez- ya Ezgi'nin sesler bilmiyorum.
Ben Big Five'ımı söyleyeceğim senden sonra.
Ya neyse ben hayır söylemeyeceğim. Çünkü bilmiyorum yani.
Ben söyleyeceğim.
Ekin'le Nur favorilerinizi. Buyurun söyleyin.
Taht bir kişiye ait sarsılmaz Ezgi. Seni seviyorum. İki Ayça zaten. Üç Zeynep Sude Oktay. Zeynep Oktay olabilir. Kendisi biraz antipatik bulunuyor ama ben seviyorum. Ve yetenekli buluyorum. Dört. Eee, dördüm kim benim?
Bilmiyorum ya ben 5 kişi bulamıyorum.
Süheda lan.
Aa doğru Seda, Alizade'miz.
Süheda, Süheda. Ali Zade'miz var bizim. Süheda 3. 4 Zeynep Oktay. Ee, 5.
Ben diğer Zeynep'i de çok beğeniyorum.
Diğer Zeynep de 5. Hilal %100, Lidya ile Hilal %100 maalesef diyeceğim yani. Big Five'da Allah kahretsin.
Ee, ben başta seviyordum Lidya'yı falan ama bir gıcık alındı. Hani şimdi kötü yorum yapmayayım genç bir kızımız için, hanımefendi için. Ama gıcık aldık. Nur.
Tamam.
Nasıl dedim?
Kusura bakmayın yemek yiyorum. Şimdi şöyle söyleyeceğim ki e, benim favorim dersek Ezgi'yi çok seviyorum Ekin sağ olsun. Ezgi'yi çok seviyorum ama Ezgi'nin sesi gerçekten ki kötü. E, ama dansı birdir. O yüzden onu bilemedim. Şöyle söyleyeceğim. Ayça'yı seviyordum ama Ayça böyle birazcık istemiyor da gibi böyle sakatlığına. Abi belim ağrıyor ya falan diye çok bahane ediyor ve çok da istekli olduğunu düşünmüyorum Ayça'nın. Onun dışında Ayça'nın da ses iyi, dans bence çok da şey değil. Ama kurtarır bence. Ben zaten anlamıyorum.
Bence de.
Ee, ama şöyle bir isim var ki Sueda ve Mina.
Evet.
İşte bu iki isim
Bence de.
Joker.
dansları inanılmaz iyi, sesleri de inanılmaz iyi ve Mina senin biraz sesine böyle "ı, ı" yaptığını duymayayım. Mina mıydı Ekin?
Hı hı.
Mina Mina.
Turuncu saç. Yani inanılmaz iyi. O ikisini %100 Big Five'da görüyorum. Net olarak Big, Five, Big Five'ı ben şu an biliyorum da kadroyu.
Ben de biliyorum ya.
Söylemeyeceğim hadi. Hadi söylemeyeceğim.
Evet yani olacak kadro bizim isteğimiz değil o bir kesin.
Bir şey diyeceğim.
Biri bir yorum yapacağım.
Ee, bugün Ezgi performans gösterecek ve ses performansı. Bunun için e, bugün ya tarih yazacağız, ya vezir ya rezil olacağız.
Bugün bizim için zorlu bir gün.
Hani bilmiyorum gerçekten çok korkuyorum ya.
Ekin ciddili bir şekilde etkileniyor bu konuda.
Ya çok seviyorum onu.
Ekin üzülme. Bir bakmışsın Yusuf kuyuda zordadır. Bir bakmışsın Yusuf Mısır'a sultandır.
Bilmiyorum kanka, bilmiyorum.
Ve ben bir şunu söyleyeceğim ki onlara yaptığınız haksızlık var ya.
Evet.
Ve sonrasında
Bu konuyu, Nur pardon böldüm. Bu konu var ya bunun ayrı bir video falan çekilir. Big Five'a dair kötü yorumlar ve Lara'ya dair. Bunu konuya girmeyelim bile. Ciddiyim bak. Yor, yani bir saat falan video çekeriz.
onlara yapılan haksızlık ardından Aslı'nın Aslı mıydı?
Evet.
Evet ya.
O Aslı'nın elenmesi var ya.
Kesinlikle.
Ah sen var ya sen e, Zeynep Bastık'ın eksi.
Şaka mı ya?
Sen çok fenasın. Seninle görüşeceğiz.
Ben Aslı'yı Big Five diyordum ya. Big Five
Evet ya çok
Gerçekten.
diyordum.
iyiydi.
Yani desteklemediğimiz çoğu şey yaşanıyor ama e, bunu söylemek bize düşmez yani. Yetkililer yani TikTok'taki bazı eleştiriler o kişilere bırakıyorum bu eleştirmelere. Bu şekilde yani e, Big Five heyecanlı ve turu olursa hani biz de ön sırada göreceksiniz öyle söyleyeyim.
Zaten.
Oradayız.
Ya ilk ön satıştan bilet alacağız ve tura gideceğiz yani. Bu neyse Big Five yorumumuz bu kadar. Kızların Deno'ya. Deno'yu bilmeyenler için benim yeğenim. Aldıkları kazaklar. Bakın. Hani bağımlıyız dedim ya. Hani takıntılık dedim ya.
Sanki Lidya yazsa böyle bir şarkı yazar.
Kahve içmeye geldik ama sohbet edeceğimizi falan düşünmeyin.
Sallıyor yine.
Big Five izleyeceğiz.
Bu şarkıyı bir tek biz bilmiyoruz herhalde. Niye eşlik ediyorlar?
Çok kötü.
Bu ne şu an?
Stüdyoyu basmak istiyorum.
Ya sen Mina'ya öyle bir yorum yapıp şu anda Irmak'a bu yorumu nasıl yap?
İki...
Hanımefendi Sezen Aksu'nun mu bir şeyiydi neydi?
Abla işini bırakmalı. Abla şu abla işini bıraksın
Bir şey diyeyim mi?
Sezen
acilen.
Sezen Aksu'ya DM atacağım.
Aksu doğru şey.
Bir tık güzel vurdu da bununla bir videosu çekiyorum istedim.
Biraz daha böyle törpülemeye başlıyorsun gibi geliyor bana.
Güzel.
Burada gerçekten daha iyisinin Ayça'da olduğunu
İyi ha manzara.
Manzaram çok iyi.
bilmenizi istiyorum.
Çanakkale'deki en kötü hava yaşanıyor ve tipime bakın zaten. Tipim gitti.
Bak Zeynep burada değil.
Nurum da buradaydı.
Ben buradayım.
Bugün ne, ne günü? Bugün hediye merasimi günümüz. Biz yılbaşı öncesi kutlaması yapıyoruz. Pizza falan yapacağız. Onun için markete geldik. Alışveriş yapacağız. Sonra sonra, sonra evimize gidiyoruz. Evimizde görüşmek üzere. Şefimiz en son bize Denizli'de bir pizza yapmıştı.
Yeah. Kendi evinde. Şimdi de kendi evinde.
Şimdi kendi evinde yine.
Vay be.
Diğeri var.
Nereden nereye?
Gerçekten.
Güzel kesmişsin ya.
Heyecanlıyız.
İncecik.
Gerçekten mi?
Evet, şuna bak.
Oha! Ya mutfakta yaptığım herhangi bir şey övülünce benim mutluluğu bilemezsiniz.
Tel tel, tel tel. Harika. Gerçekten çok iyi.
Size özel.
Ben tahminimi söylemek istiyorum.
Tamam.
Söyle.
Bakalım kulağımızı.
Ben Nur'a. Nur.
Neyse zaten notlara yazdıklarım oradan bakacağım.
Melis. Ay yok lan.
Ben yazmadım.
Nur Melis'e.
İlk.
Hayır lan dur bunu biliyor. Zeynep Melis'e.
Oho video 10 dakika oldu.
Melis bana. Kim kaldı lan?
Şimdi
Melis'e de.
Hadi.
kız tamam.
Hayır dur. Bana da. Bilmiyorum tamam kafam karıştı biliyorum.
Şimdi ilk em, ana hediyemi vereceğim. Yılbaşında çekilişimizde bana çıkan kişi.
Kime acaba?
Melis Çelik.
Ben geçen sene de Zeynep'ten almıştım arkadaşlar.
Evet, evet.
Oha.
Önce bir sarılayım.
Ve iyi bir seçim yaptığımı düşünüyorum.
Çok heyecanlıyım
Hadi bakalım.
E, çok düşündüm mü?
Zeynep.
Hayır. Çünkü onu çok iyi tanıyorum. Bu kadar.
Herhalde.
Ya Zeynep!
Allah.
Ay çok
Tabii ki mantarlar.
Çok tatlı.
Ben o kadar uzun zamandır ışıksızım ki arkadaşlar.
Hem de mantar.
Ve daha geçen gün Melis gruba şunu mu alsam diye lamba attı ve benim panik yani.
Evet. Ya
İsmail yüksek oldu.
Hem de mantarlı.
Zeynep. O kadar tatlı ki.
Melis. Ve lütfen yap.
Melis. Bunu hemen yatağımın yanına.
Çok güzel.
Ya. Şimdi ekle veriyorum. <laughs> İkinci bunun da bir hikayesi var. Şimdi bu kızların Barış Alper'li bardağı olur da.
Ben biliyorum ben bunu yazmıştım.
Senin Adel'li bayrağın olmaz mı?
Oo ağlayacağım.
Wow, wow. Tahmin etmiştim ben bunu.
Benim de Türk bayrağı.
Lan ağlayacağım.
Bakayım, bakayım.
Ağlayacağım.
Artık onu he- daha çok göreceksin hayatında.
Çok güzel Zeynep. Teşekkür ederim.
Şimdi Nur'unkine de geldik.
Astrolistler sondan. Bakayım, bakayım.
Kız çok
Bakayım, bakayım.
Güzel.
Ya sen çok tatlı birisin.
Ne bu?
Ne bu?
Göster dur.
Ben delireceğim şu an.
Grubun odasına.
I don't think you understand. I'm obsessed ya.
Gerçekten öyledir.
O zaman ben veriyorum.
Güle güle.
Hadi.
Benim hediyem de Nur Şengün'e.
Ah ne gelecek?
Biliyordum. Ekin ben var ya şu an çok mutluyum.
Ben biliyordum.
Aşkım ya.
Bir açsana.
Parçalı
Ne
Ne lan
puzzle.
geliyor abi?
aşkım?
Bitmiyor.
Kaldır bakalım.
Allah!
Bak bak.
Ana!
Aa, Oha!
Ya bu kıza nedir bu ya?
Bu Twilight şeyi ne abi?
Ya çok güzel Bu yönetmenin defteri olan
Lan
Evet.
mı?
Vay.
Vay vay
Kızlar ne
İçine de bak.
vay.
oluyor? Ne oluyor?
Yok postkardına yazdığım şeye bak.
Çok güzel.
Şeyi bak.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Şu bir, bile bir başlı başına bir hediye yani öyle söyleyeyim.
Keep adam ne yapsın şey anladın değil mi?
Fark ettim zaten kutu oldu.
Arkadaşlar ben ağlarım. Bilen bilir. Hangi sahnede söylenildiğini bilen bilir. Senin ağzından duymak isterim.
Bakayım. Söyleyemem.
Hmm. I'm unconditionally and irrevocably in love with you.
Özettir. Bizim özettir.
I am. Bismillah.
Ne geliyor abi?
Bir pizza mı geliyor?
Bu ne abi kocaman?
Adeli mi koydun içine?
Hocam.
Lan kim çıkacak içinden?
Yoksa düşündüğüm şey mi bu? Biliyordum.
İnanmıyorum.
İlk sayfasına bak ilk sayfasına.
Lan benim bugün bu kral... Paul Mescal evimize geldi ya.
Kız bu ne?
Geldi şu an. Ağzına sıçtım Melis inanın.
Şöyle detay vereyim. Ben bu kızı seviyorum kardeşim.
Ağzım açık.
Arkadaşlar çiçekler bahara mesela.
Nisan. Benim doğum günüm.
Çok güzel.
Bekleyin.
Çok iyi.
Mayıs'a bakın şu gözler ya.
Of Haziran'a bir bakalım
Abi hiçbir
Bilen bilir
Haziran'a.
bakmıyorum. En iyi hediyedir şu an
yani.
Gerçekten
Gözlere olan
yani.
öyle.
şeyi.
Abi, bu fotoğrafların bizde etkisini
Ekin.
Bir şey diyeyim mi?
bilen bilir.
Gerçekten yorumsuzum.
Abi
Ekin artık sen wake up it's the first of the month'larda hep çek
daha fazla gösterme. Fenalaşıyorum.
Oo.
yani.
Ekin gerçekten fenalaşıyorum.
Oo. Ya şu ne ya?
Kapat.
Crush dolduk ya.
Kapat.
Gerçekten. Sen aç ya.
Ben anlamadım.
Ben mi açayım abi?
Allah'ım çok mutluyum.
Abi.
Dur bir tane daha hediye var da.
Tamam.
Sonra burada bir tane daha
Mutluyum, çok mutluyum.
Ya abi bugün işte o logoyu gördüm kızlar.
Bakayım.
İşte.
Oha!
İşte.
Herkes arkadaşına sevdiği şeyleri alıyor.
O çok mu büyük? Bir şey diyeceğim.
Ben arkadaşıma sevdiği şeyi alamaz mıyım?
Ya bir şey diyeyim mi? Bunu o kadar uzun zamandır isteyip her gün gruba attım ki.
O kadar güzel ki Nur.
Çok güzel.
Abi benim saçım Zeynep şunları Ee,
Çok güzel.
Size olsun zaten.
Evet. Ay çok
ve istediğim
Aşırı güzel.
O kadar güzel ki.
olmasını bayılacağım şimdi ben.
Çok iyi.
Çünkü grupta online'ım.
Abi.
Bu kızın isteklerine dikkat ediyorum.
Gerçekten.
Çok güzel.
Kızlar resmen.
Çok güzel.
Bu da arkadaşlar ben arkadaşımla kendimi arkadaşlarımla kendimi bir görüyorum.
Doyamıyorum.
O yüzden sen aç.
Aa, ne acaba?
Hep de kendim açmaya başlıyorum. O yüzden ikili bir şey aldım.
O da ben.
Güzel.
Nur.
Aşırı tatlı.
Çok güzel.
Senle ben. Çok tatlı. Gruplar bitmedi.
Bu hediye merasimi.
Ne?
Ne? Allah'ın üçtür.
Abi daha ne var?
Bu kızın videosundaysak bir hediyeyle kapatmayız.
Ne oluyor?
Oha! Ne gelecek?
Bunu işte az önce kendi
Ne?
Ya.
kendi elleriyle seçtirdiği.
Çok tatlı.
Abi
Ya çok belli oldu ama yapacak bir şey yok.
bu bu şeylik ne yani benim?
Ben çikolata falan sanmıştım. Ben bugün e, bir saat boşluğum vardı. O aramda ÖSYM'e gidip yemek yemek yerine hemen AVM'ye gittim ve AVM'de bütün Toz Shop, Armağan Shop reklam oluyor ama her yere baktım.
Orada yok muydu?
Diyorum ki Ferrari araba, Formula her yerde Ferrari aradım, Ferrari yok.
Nur ya abi.
Sonra küçük arabalarda Ferrari aradım. Ferrari üretin artık. Yok, yok, yok.
Duyun.
Sonra ne yaptım? Geldim kızın önünde aldım kipadan ya.
Ya abi çok güzel. Bu arada ben bunu alacaktım dedim ki oha ya para harcamam deyip almadım.
Ben hemen geliyorum.
O an.
Ben aldırtmadım belki de.
Ben Ben işte. Ya gerçekten ben sizi seviyorum ya.
Ya mutluyum abi.
Mutluyum abi.
Mutluyum abi. Ben bunu hiç beklemiyordum.
Mutluyum ya. Yeni yıl ya.
Hiç.
2025.
Hiç beklemiyordum.
Hoş geldi. Anladın Arkadaşlar. Resmen. Resmen. Eki tam terli. <laughs> yani ben yarışa gidiyorum o zaman. Görüşürüz. Yarış bitti ama.
Charles'a hazır şu an.
Gerçi Charles'la şununla fotoğraf gelecek seneye falan. 2025 hedefimdir. Hani falan. Bayıldım ya.
Monaco'ya da uygun.
Gel.
Hani Monaco'ya gitsin diye yaptık.
Bir tık kalın kalabilirim olsun. Ben giyinirim sıcak havada da. Hediyelerimizi verdiğimize göre
En mutlu günüm.
göz görmüyorsunuz da. Kutlama
2024 hakkında konuşuyoruz.
Airdrop aç.
şöyle bir şöyle bir pizza zamanı. Seviyoruz gerçekten.
Açtım Eyüp'ü.
Çok mutluyum yani herkes mutluluktan şu an var ya gözleri parlıyor herkesin yani.
Açık zaten. Gerçekten.
Ee, inanılmaz mutlu olduk. Bugün çok iyi bir gün şu anda. Harika. Mutluyum.
Evet.
Çok güzel. Eline sağlık Melis Şef.
Nesquik.
Nur'la ders çalışmaya geldik. Kütüphanedeyiz. Çalışacağız. Birazcık karnımızı doyuruyoruz şu şekil. Bugün ders günü. Zaman geldi. Selen'e çiçek aldım. Merhabalar Selen'in bu güzel odasından.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Doğum günü kızı. Herkes iyi bir dilekte bulunsun acilen. <laughs> evet, Selen'in evine geldim ve kahve içiyoruz.
Hoş geldiniz.
Elinize sağlık Selen'im.
Şimdi hazırlanmaya başlayacağız.
Evet, hemen kahvemizi içip hazırlanıyoruz. Bugün hem Selen'in doğum günü özel Girls Night diye ya. Liseli o gang.
Gerçekten.
Abi geri, dur neydi ya o söz?
Gerçekten.
Yeni değil geri geldik.
Çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum.
Sizle olduğum için çok mutluyum.
Gerçekten. Ve Selen'in de bardağına bakın göstersem. Çok tatlı.
Şevval lazım.
Ay.
Hazırlanıyoruz.
Tamam. Hadi. Ne? Doğum günü kızı.
Abi 40 dakikada hazırlanabileceğim bana ne düşündürdü bilmiyorum.
O siktir. Abi bilmem ben nasıl buna inandım peki? O da bir neyse. Haydin biz gitti. Gider. Çok soğuk. Çok soğuk gerçekten. Ve az önce ablam allığımı Evet değildi.
Geçen sene hiç böyle değildi ya.
Geçen sene biz gayet iyi vakitler geçirmiştik. Ablam az önce allığıma dedi ki çok mu üşüdün kızarmış yanakların. Hayır sadece allık.
Gün sonu. Çok güzel bir gün geçirdik ve dönüyoruz ve çok kalabalık.
Evet. Çok güzel bir gündü. Zeynep'in başardı.
Ve başım ağrıdı gerçekten kalabalık ben köyden buraya gelince. Ve Aynur'un Ay sen bu videoda, bu kanalda bir ilk misin?
Şeker. Değilim.
Ama diğer video ben kal şey mi diyorsun?
Yok daha gelmemiştir. Gel.
Konser videomuzu mu diyorsun? O video kayboldu. Sen ilksin şu an. Yakışmadı ya. En yakın arkadaşım.
Yakışmadı. Yakışmadı.
Ama ama artık var. Artık Aynur'da olunca göreceksiniz.
Ama artık varım. Çünkü artık İstanbul'dayım.
Evet. Evet artık o bizimle beraber. Böyle yani yılı dostlarla, sevdiklerimizle kapatacağız.
Çok güzel.
Mutluyuz gerçekten.
Çok güzel. Hediyeleri de unutmasaydım iyiydi.
Güzel. Olsun. Olsun. O zaman görüşürüz.